Selamlar sevgili canlar. Bugün ikinci maçımızda da hasar rekoru var. Maşallah rekorlar havada uçuşuyor bu aralar. Klasik spot donanımlarıyla GobberKnobber isimli oyuncunun Sheridan ile olan yanılıyor olabilirim ama büyük ihtimal yanılmıyorum. Hasar rekorlu maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Kafadan iki atış yiyerek maça başlıyor ve Sheridan'ın gizlenmesine lanet okuyor diye tahmin ediyorum şu an. Üstelik tahvilli egzoz kullanıyor. Ama biliyorsunuz Sheridan'ın büyük topuna buff geldi. Deliş değerleri değişti, dağılımları düştü ve artık daha tehlikeli bir silah haline geldi. Normal mermisi Heat mermi arkadaşlar, 164 deliyor 700 alfalı. Gold Heat mermisi 220 deliyor. Patlayıcı mermisi ise 76 delip 910 vuruyor. T49'da da bir düşük seviyesinde de Gold Heat'i 200 deliyor. Bir 20 milimetre daha yükseltmişler deliş oranını. Bu maçta da hasar rekoru var değerli arkadaşlar. Ufaktan bir spot yedim bu arada. Bir light tanka göre baya baya vurmuş yani herif. Bakın görüyorsunuz. Bu dağılımı düzelmiş hali. Eskiden daha kötüydü. Üçüncü atışında da 769'u saplıyor Leopard'a. Kardeşimiz Sheridan'la oynaması gerektiği gibi oynuyor. Bu tankla öne çıktığınız zaman karşınızda Manticore, T100 Light falan varsa sizi açar yani. Muhtemelen spot yersiniz. Dostumuz uzaktan bir tık bu arada güzel bir çevirat yaptı. RNG de yanındaydı. Palette kalabilirdi mermisi ama delmeyi başarıyor. T100 Light gibi kendine sıkıntı çıkarabilecek bir tankı garaja gönderiyor. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. Bugün bir öksürük peydah oldu. İçim dışıma çıktı sabahtan beri. Full 10 seviye bir maç.
Kardeşimiz elinden geldiği kadar sağdan soldan yükselerek atış arıyor. Sheridan gibi tanklarla arkadaşlar spottan ziyade spot hasar karışık oynamak daha mantıklı. Diyelim ki 4K spot yaptıysanız bir 3-4K daha yanına atış eklerseniz sizin için iyi bir maç geçmiş demektir. Çünkü salt spot için birincisi gizlenmesi zayıf bir tank, ikincisi çok büyük bir tank. Büyük olduğu için de çabuk spot yiyebilen bir tank. Görüş mesafesi falan iyidir ama işte o saklanamama sorunsalı size maç içinde büyük sıkıntılar yaratabiliyor. Şöyle bir beklemeye karar verdi burada. Görüş olur mu diye inceden bir yokluyor sağa solu. Şöyle bir şu taraftan bakayım diye düşündü. Bir kararsız kaldı. Çıkayım mı çıkmayayım mı diye. Şansı da yerinde. Normalde böyle zor atışları kolay yapabilen bir tank değildir. Ama dostumuz bir şekilde vurmayı başarıyor. 3500 hasara geldik. Yine arkadan yakaladı. Bir 678 daha geliyor. Şansına da atışları düşük rollüyor arkadaşlar. İki atışı iyi gitti ama geri kalan 4 atış düşük rolledi. Ve shift'ını bitirmeyi başarıyorlar. Oyun 6-6, 4100 hasar attı dostumuz. Ama takımı da hemen hemen bir 4000 kadar geride. Can puan olarak. Behçet açıldı hemen önünden. Behçet nereden spot yediğini anlamadı. Kardeşimizin üstüne basıyor. Bir etrafında şöyle bir U çekti. Bir daha kaçtı atıştan. Patlayıcıya da geçmedi. Gerek de yok aslında. 2 saniye, 1 saniye. Bir taneyi artık mecbur yiyor. Heat merminin problemi. 2 tane bedava atış yemiş oldu. Keşke oradan inat etmeyip aşağı kaçsaydı. En azından canını biraz daha muhafaza edebilirdi.
Tekrardan bir yükseldi, şöyle bir bakıyor sağdan soldan. Hafiften yaklaşıyor şöyle. Bir yerden bir tank açtı. Leopard açmış ama Leopard evin tam dibinde. Deneyecek mi bakalım? Çıktığı anda 746'yı saplıyor. Tekrardan bir geri doğru dönmeye karar verdi. Oyun 8-11 bu arada. Can puanında 4000 kadar gerideler hala. Oyun haliyle biraz daha böyle kontrollü hale döndü. Çünkü tek atışlık vaziyette şu an. Yani artı atışıyla bile rahatlıkla ölebilir. 735 rolleyen bir atış yaptı. Kepi de düşürüyor bu sayede. Oyun 8-13. Takımı için işler hiç iyi gitmiyor. Karşıda toplam 7 tank var. 700 daha saplıyor Obje 140'a. Bir dönüyor geliyor tekrar saplıyor kardeşimiz. 140 bu sefer onu bekliyor ama bitirmeyi başardı. Şanslı atışları var. Gerçekten. Normalde öyle çevir atla vuran bir tank değildir.
FV'yi de bitirmeyi başardı. Ama tek başına kalıyor. 2 kill 8200 hasarda 15.000 VN8'lik bir maç çıktı şimdiye kadar. Leopard sıkıntı yaratabilir. Leopard'ı çekerse şansı olabilir. Çünkü Leopard hızlı bir tank. Kovalayabilir. Tek atışta da garaja gönderebilir. Açılmadan E3'ten sıyrılmaya çalışıyor. Spot yemedi. Conqueror'ı bitirmeye başarıyor. Spot da yemedi. Bu da iyi oldu. Diğer artı de hemen önünde açıldı. Yüklemeye çalışıyor. Bu arada spot yiyor. O iyi olmadı.
One of our tracks is damaged. Got him!
G ve E100'ü de bitirdi. 4 kill 9300 hasarda. Hala en büyük tehlike Leopard şu an için. Oyun 13-14. Teyzon E3'ü bekliyor. Teyzon E3 hemen yanında açıldı. Atış yapmadı.
Penetration.
721 vuran bir atış izledik. Leopard hala ortada yok bu arada arkadaşlar. Proxy'den çıkmaya çalışıyor. Leopard da açıldı. Görmeye çalışıyor aradan dereden.
Leopard'ı görmeye çalışıyor ve bitirmeyi başardı. Şimdi T110 E3 ile düello zamanı. Yaklaşık 1229 canı var T110 E3'ün. Bir patlayıcıya geçti. Muhtemelen palet atmayı deneyecek. Bir ev değişikliği yaptı ama bu arada T110 E3 kendi kendine geri kaçmış. İlginç bir şekilde. Niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum ama geri kaçmayı tercih etmiş. Buradan geliyor. Paleti vurdu. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Yaklaşık yani 20 saniyede yüklüyor. Palette tutma şansı yok. Yani tarayamayacağı için. Ancak böyle uzaktan komutan görüşünün faydasıyla uzaktan açıp bitirmeyi deneyecek. Şu aralarda bir atış yapması lazım. Eğer maçı kazanmak istiyorsa ikinci mermiyi yetiştirmek için. Bu arada arkasına geçmek üzere T110 E3 spotladı. Yanına geçiyor. 1020 vuruyor Toto'dan. Artık rahat bir şekilde arkasına geçebilir. Çünkü T110 E3 çok çok hantal bir tank. Ve bu hantallığı bitirmeyi başarıyor ve 11.500 hasar atıyor arkadaşlar. 6'da kill çekiyor. Takımını zaferle kucaklaştırıyor. Bir bakalım sonuçlarına neler yapmış dostumuz. Tankası gelmiş maşallah alıyor. Pasucci madalyası, Kolobonov, yüksek kalibre, Tapkan ve tank keskin nişancısı madalyaları geliyor. 11.547 hasar, 6 kill, 1596 baz deneyim almış. 20 atışın hepsi isabetli, 17'si de doğrudan deliyor. Muazzam gerçekten. Sheridan'la çok zordur bu hasarlar. Yani bayağı imkansıza yakındır bu hasarlara çıkmak. Ama dostumuz bunu başarmış.
Tebrik ediyorum. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.